Evet İlayda. Neymiş bu çok önemli mesele?
Biraz hassas bir konu Barış'cığım. O yüzden otur istersen rahat rahat konuşalım.
İlayda iyi böyle. Hadi uzatma.
Tamam. Sen bilirsin. Hakan'ı çok severim bilirsin.
Ha, bilmiyorum öyle miymiş?
Evet, kuzenin sonuçta. Bir sıkıntısı vardı, bana geldi. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım.
Neymiş Hakan'ın sıkıntısı? Ben dururken niye sana gelmiş?
Orasını ona sorarsın. Yani herhalde yargılanmadan konuşulacak birini aradı. Belki kendini bana yakın hissetti. Zaten bunun konumuzla pek bir ilgisi yok. Aa, şimdi ben durumu bir yere kadar çözdüm ama öyle bir noktaya geldim ki artık sen olmadan daha fazla ilerleyemiyorum. Senin onayın gerekiyor.
Tamam İlayda hadi anlat.
Öncelikle şunu bilmelisin ki ben istediğin sürece sana yardım etmeye hazırım.
İlayda hadi.
Tamam, tamam. Hakan'ın yaptığı kazayı biliyorum Barış. Senin arabanla bir çocuğa çarpmış ve kaçmış.
Kimden duydun sen bunu? İlayda nereden duydun? Hakan mı söyledi?
O mükemmel suçsuz Barış Buka yıllarca hapis yatacak. İşine gelirse ya parayı ver ya da Barış abini hapiste ziyaret et.
İlayda ne yaptın sen? Benden habersiz nasıl yaparsınız böyle bir şey?
Ya, bunda sinirlenecek bir şey yok Barış. Çocuk sadece abisini korumaya çalıştı. Kız seni hapse attırmakla tehdit ediyor. Biz de parayı vererek bu esnada zaman kazanmaya çalıştık. Ama bu kaydı da almayı başardık.
Ne çözüm Allah aşkına? Bu ses kaydıyla ne yapacaksın? Hakan!
Barış, Barış dur. Böyle sinirle çıkıp çocuğun da kalbini kırma şimdi. Benim bir fikrim var.
Bak İlayda, bu iş seni zerre kadar ilgilendirmiyor. Bu meseleden uzak dur.
Dur bir dakika, dur.
Ne bu?
Arabanın Şubat'ta satıldığına dair satış sözleşmesi. Eğer bu sözleşmeyle arabanın kazadan önce satıldığını ispatlarsan Hakan da sen de kurtulursunuz. Ve kız da bir daha size şantaj yapamaz.
Ne yani? Bir de evrakta sahtecilik mi yapacağım İlayda? İlayda bu konudan uzak dur.
Şokun geçince buraya tekrar geleceksin.
Hakan! Şirin Hakan nerede?
Daha gelmedi Barış Bey.
Gelince hemen bana yolla. Teo nerede?
O Gül'e gitti. Dedim ya Gül kötü diye. Teo'nun da telefonlarını açmıyordu. Barış! Barış ne oluyor? Kötü bir şey mi var? Ya İlayda bir şey mi dedi sana?
Ne yaptın Hakan sen? Ne yaptın?
Çocuklar, nereye gidiyorsunuz bakayım böyle?
Dedektifçilik oynuyorduk da.
Yürümene o kadar çok sevindim ki. Yoksa buraya gelmeye cesaret edemezdim.
Beni tanıyor musun?
Biraz.
İyi, çünkü tanımadığım insanlarla konuşmam yasak.
İyisin değil mi? Canın acımıyor.
Yok, çok iyiyim. Belki tedaviye bile gitmek zorunda değilim.
Çok güzel. Çok sevindim bu habere.
Babamı da tanıyorsan okuldan çıktığımı söyleme, olur mu?
Olur olur. Ama sen de bir daha sakın tek başına okuldan çıkayım deme. Bak dışarısı çok tehlikeli.
Tehlikeli olduğunu biliyorum. O yüzden ismi Macera ya. Senin çocuğun da bizim okulda mı? Onun için mi geldin?
Yok. Benim çocuğum yok. Ben buraya seninle konuşmak için geldim.
Niye?
Kafeye bıraktığım hediyeyi açıp açmadığını merak ediyorum.
O benim için mi?
Evet, senin için de. Hala açmadın mı?
Babaannem vermedi ki. Biri unutmuştur deyip sakladı. Kafeye gidince bakarım.
Tamam, anlaştık. Ben o zaman yarın sen hediyeyi açtıktan sonra tekrar geleyim. Yine konuşalım, olur mu?
Tamam, ben buralarda olacağım. Şimdi okula dönmeliyim.
Peki.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Aman aman kıvırcık salatam mı gelmiş? Gel bakalım gel. Al bakalım babası bunu. Tut şunları. Heh, gel. Ha. Huu, güzel kızım benim. E nasıl geçti okulun? Ne yaptın? Yürüyeceğim diye çok yormadın kendini değil mi kızım?
Yok babaanne, sandalyeme hiç oturmadım. Arkadaşlarım çok şaşırdı.
Aferin kız ballı böcek sana. Vallahi helal olsun ha. Sen bu işi başardın ya. Gurur duyuyorum seninle bak.
Ay ben Çiço'ma hemen sütüyle kurabiyesini getireyim de gücü yerine gelsin.
Heh.
Ben yap aşkım yap, hemen getir. Yesin.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. İster misiniz? Gel bal böceğim beni.
Barba abi, bana yardım eder misin?
Tabii yardım ederim ballı böcek. Ne oldu, ne yapacağız?
Bana şuradaki kutuyu verir misin?
Hangi şu şeydekini? Tabii vereyim kuzum ya, sen iste.
Nasıl çocuk şey, hanı, anne nasıl, çocuklar nasıl?
Sana vermez miyim ya? Al. Hoppacık. Ne yapacaksın, açacak mı?
Evet.
Ben şöyle yardım edeyim. Heh.
Ay kız, içinden bebek mi çıktı?
Açtınız mı kızım kutuyu? Ya gelip sorarlarsa kızım ya.
Ne yapıyorsunuz burada? Dışarıda bir sürü müşteri var. Gidip ilgilensenize ya.
Tamam abi.
Çok güzelmiş baba, benim olabilir mi?
Olsun babacığım. Haftalardır kimse almadı zaten. Senin kısmetinmiş.
Ha. Getir getir. Aman dökme.
Sana çarptığım için çok özür dilerim Çiçek. Lütfen beni affet.